Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir L G S ders çalışma günlüğüm videosu çekiyorum. Ee, bugün ilk defa erken başladım ders çalışmaya. Saat şu an beş buçuk. Uzun zamandır video atamıyordum çünkü hastaydım. Ee, hala hastayım. Belki sesim değişik geliyordur bilmiyorum ama burnum akıyor, hapşuruyorum filan. Ee, yani üç haftadır böyle bir iyileşemedim ama korona değilim. Dir herhalde. Aynı zamanda şu an odamda değilim, masamda değilim gördüğünüz gibi. Bugün mutfakta ders çalışacağız. Hem benim için farklılık olsun hem de e, videoda bir farklılık olsun diye buraya geldim. Kitaplarımı da böyle getirdim, çalışacağım kitapları. Kalemlerim de burada. Hadi gelin birlikte program hazırlayalım. Bugün güzel bir çalışma programı hazırlayacağım. İnşallah. Bugün okulda böyle bir şey yaptım. Çok tatlı değil mi? Şimdi ilk önce günün tekrarını yapmak ile başlayacağım. Şimdi soru çözümüne geçtik. E, matematikten başlayalım. Matematikten aslında elli soru çözmem gerekiyor. elli soru çözmeye çalışacağım ama benim sadece bu kitabım kaldı birinci üniteyi bitirmediğim e, matematikten. Ay bir dakika, bu inkılabı gösteriyormuşum.
Beyin bedava. Beyin bedava.
E, bunda da hep yeni nesil sorular var ve elli soruyu da çözebilir miyim bilmiyorum. Hem bunun içinde elli soru da yoktur. E, bir yirmi soru falan kalmıştır birinci üniteyi bitirmek için. Neyse e, bu uzman kitabından, matematik uzman kitabından e, birinci üniteyi bitir yazacağım. İnkılap din İngilizce bunlardan on beş soru. Şimdi günlük tekrar yapmak ile başlayacağım.
Hey yo.
Şimdi ben kalıtım konu tekrarını bitirdim. Zaten e, hızlı bitti çünkü az sayfa vardı. Önemli yerlerin altını çizdim. Şimdi ise e, Türkçe tekrarına geçeceğim. Türkçe de zaten çok kısa sürecek çünkü sadece buradaki ekleri çalışacağım, e, okuyacağım. Sonra da İnkılap'a geçerim. Ben şimdi fiilimsi tekrarımı da bitirdim ama masamın haline bakar mısınız? Aşırı dağınık. Özellikle tripod bile masanın üstünde yani. E, şimdi ben bir de geçmiş konuları hatırlamak için sözcükte anlam tekrarı yapacağım. Sonra hemen e, İnkılap'a geçeceğim.
Benim sözlükte anlam tekrarım da bitti. Zaten çok fazla izlemedim. Yani videoların hepsini izlemedim. Çünkü sadece bugün fiilimsiye çalışmayı düşünüyordum. Ek olarak da sözlükte anlam videosu izledim azıcık. E, şimdi ise size kullandığım siteden bahsetmek istiyorum. Sitenin adı vitamin eğitim nokta com. E, ben çok sevdim. Size de önermek istedim. Çünkü siz de e, böyle sitelerden yararlanmak istiyorsunuz. Önerilerimi duymak istiyorsunuz. Ben de size sevdiklerimi paylaşıyorum. Siteye ilk girdiğinizde böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Tabii ki de ilk siz bilgilerinizi falan girmeniz gerekiyor. Hedeflediğiniz liseyi girmeniz gerekiyor. Sonrasında ise diğer girişinizde böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. üç tane bölüme ayrılıyor. Hedefim, performans takibi ve derslerim diye. Hedef belirleme kısmı bence bu sitede çok güzel olmuş. Çünkü e, çalışmaya başlamadan önce, L G S çalışmalarına başlamadan önce bir hedefimiz olma, olması gerekiyor ki hani ne için çalıştığımızı bilmemiz gerekiyor. Ve performans takibi var. Bu performans takibi de çok hoşuma gitti. Çünkü özel bir koçunuz var gibi düşünün. Yanında ise derslerim kısmı var. Buradan direkt derslere git kısmından derslerinize gidebiliyorsunuz. Yani ders sekmesi açılıyor. Şimdi siteye girdim. Yukarıda dersler, hedefim, raporlarım ve deneme sınavları diye dörde ayrılıyor. Ben derslerdeyim şu an. altı tane ders önümüze çıkıyor. Matematikten örnek vereyim. Hemen şuradaki oka basıyoruz. Ve burada aslında size yapmanız gerekenleri söylüyor. Mesela ilk önce hazırlık, sonra birinci adım, sonra grup test, ikinci adım grup test. Yani size bir program hazırlıyor diyebilirim. Bu böyle gidiyor üçüncü adıma kadar. Tabii ki değişiyor. Eğer tekrar yapmak istiyorsanız hazırlık kısmına basıyorsunuz ve size burada konu videosu izletiyor. Ama siz konuyu çok iyi anladıysanız, tekrar yapmak istemiyorsanız direkt hayır soru çözmeye başlamak istiyorumu işaretleyebilirsiniz. Tekrar yaptırdıktan sonra da size soru çözümü yapıyor. Aynı zamanda yanında da M E B soruları diye bir kısım var. Burada da size M E B'in sorularını çözdürüyor. Ve benim en sevdiğim özellik şu oldu. Mesela siz bir test çözüyorsunuz ve yanlışınız çıktı. Siz o yanlışı illaki dinlemelisiniz. Yoksa sizi diğer soruya geçirtmiyor. Bu çok güzel bir özellik çünkü gerçekten bu yanlışlarımıza bakmamız gerekiyor dönüp. Site de size bunu yaptırıyor. Yani dediğim gibi diğer soruya geçemiyorsunuz o soruyu dinlemeden. Aynı zamanda size konudaki durumunuzu da gösteriyor. Mesela performans, tamamlama. Ben daha matematiği buradan işlemedim ama e, yapacağım tabii ki de. Hedefim kısmı var. Dediğim gibi bu sitede en sevdiğim özellik bu oldu. Burada hayalinizdeki lisenin özelliklerini seçiyorsunuz. O da size liseleri öneriyor. Ya da kafanızda bir lise varsa direkt ara kısmından aratabiliyorsunuz ve hedefinizi koyuyorsunuz. Raporlarım kısmı var. Dediğim gibi bu raporlar kısmı da çok güzel olmuş. Çünkü özel bir koçunuz var gibi düşünün. Size e, dersteki durumunuzu, nasıl gidiyor çalışmalarınız bunun hakkında bilgi veriyor. Haftalık çözdüğünüz soru sayısını da gösteriyor size. Yani bir ajanda gibi aynı zamanda.
Aynı zamanda bakın şu üstte çalışma raporu ve deneme sınavı raporu diye ikiye ayrılıyor. Deneme sınavı raporu kısmına girelim. Burada deneme oldukça size denemedeki sonuçlarınızı gösteriyor, performansınızı gösteriyor. Deneme sınavları kısmı var. Bu deneme sınavları kısmını çok sevdim çünkü kafanıza göre girip yapamıyorsunuz denemeleri. Belli bir saati, zamanı var. Mesela on dokuz Ekim'de bir e, sınav varmış. Ondan sonra otuz Kasım'da, yirmi sekiz Aralık'ta, yani böyle zamanları var. Aynı zamanda konu videolarından da birazcık bahsetmek istiyorum. Konu videoları çok sade anlatılmış. Yani böyle kafayı karıştıran bir şekilde değil. Dediğim gibi ben çok sevdim. Hedef belirleme olsun, raporum kısmı olsun, konu videoları olsun. Size de öneriyorum. Eğer siz de bu siteden yararlanmak isterseniz büyük harflerle V T M N yirmi bir küçük harflerle Zulal kodunu kullanarak yüzde onluk bir indirim kazanabilirsiniz. Zaten şu an ekranda yazıyordur. Hadi gelin o zaman çalışmaya geçelim. Şimdi odama geldim çünkü hava kararıyordu ve mutfakta da yeterince ışık olmadığı için e, kalite çok düşük oluyordu. Ama burada masa lambam var ve burada daha güzel çekim yapacağımı düşündüğüm için buraya geldim. Çalışmama burada devam edeceğim. E, artık Türkçe çözmeye geçeyim diyorum çünkü saat neredeyse e, yediyi buluyor. E, altı buçuk diyebiliriz aslında. İnşallah çok yanlışım çıkmaz fiilimsiden. Amin. Şimdi ben Türkçe çalışmaya, Türkçe testi çözmeye devam edeceğim ama telefonumun şarjı on kaldı. Bu yüzden şarja takacağım. E, telefonumun şarjı birazcık dolunca da size neler yaptığımdan bahsederim. Şimdilik görüşürüz. Ben üç tane e, Türkçe testi çözdüm. Daha iki tane test daha çözmem gerekiyor altmış soruya tamamlamak için. Ama ara verdim çünkü çok yoruldum. Yani iki saat o fiilimsiyi aramak falan. Saat şu an sekiz oldu hatta. Ee, bir de soruları çok yavaş okuyorum. Yani bilmiyorum ne yapacağım ama e, birazcık ara vereceğim. Bu arada da ne yapacağız tahmin edin. Kutu açılımı yapacağız. Gerçekten aşırı büyük bir kutu açacağız bu videoda. Vallahi kaldıramıyorum. Bunu da kaç haftadır bekletiyorum video çekmek için. Şimdi geldi zaman ve birlikte açacağız. Bu da yine Vitamin Yayınları'nın, e, demin size Vitamin Yayınları'nın sitesini önermiştim. Şimdi ise gelin kitaplarını inceleyelim. Sitesi çok güzeldi. Kitapları da eminim ki sitesi kadar güzeldir. Makas alayım buradan ve açmaya başlayalım. bir, iki, üç. Kutunun içi böyle gözüküyor. Şuralarda kitaplar falan var. Gelin ilk önce şunları inceleyelim. Bir tane zarf var böyle. Bu zarfı hemen açıyorum.
Böyle bir kağıt var. Hemen bunu okuyacağım. Siz burayı birazcık hızlandırılmış şekilde dinleyeceksiniz. Hemen okuyayım çünkü video çok uzamasın. Hedefine ulaştırır diyor. Ee, şimdi gelin diğer kartımıza geçelim. Vitamin L G S'ye hoş geldin diye bir e, broşür var. Bu broşürü okumayacağım. Zaten ben size demin e, o siteden bahsetmiştim, anlatmıştım. Bu yüzden hemen buraya geçiyorum. Ve burada stickerlar var. Şöyle stickerlar bulunuyor. Bu stickerları e, şöyle bir çizelge var. Ona yapıştırıyorsunuz. Mesela atıyorum Türkçe denemeniz var, yapıştırıyorsunuz. Matematik denemeniz var, yapıştırıyorsunuz. Benim stickerlı şeyler çok hoşuma gidiyor. Böyle sticker falan olsun. Ee, çok cezbediyor beni. Ben sevdim yani. Ve geldik artık kitaplara. Gerçekten dop dolu gözüküyor. Bakar mısınız? Gelin şimdi inceleyelim. İlk önce buradan başlayalım. Çok minnak bir kitap. Çok tatlı duruyor böyle takvim gibi. Bu neymiş? Fen bilimleri adım kartlarıymış. Böyle gözüküyor. Hemen gelin içini inceleyelim. Her sayfaya bir soru koymuşlar ve böyle takvim gibi olması ve minik olması her yere götürmenizi sağlıyor. Zaten siz de şu an ekranda görüyorsunuz. Gerçekten ben çok sevdim. Vitamin yayınları e, geçen yıllarda yoktu diye biliyorum. Sitesi vardı ama e, kitapları yoktu diye biliyorum. Belki yanlış biliyor olabilirim ama ben bilmiyordum yani duymamıştım. Ama gerçekten çok güzel bir kitap. Kesinlikle sekizinci sınıfa geçenlere öneriyorum. Size temel soruları çözdürüyor. Sonra diyor ki tebrikler, ikinci adım, adımda yeterli sayıda temel soru çözdün diyor. Sonra da size e, alternatif sorular gösteriyor. Aynı zamanda bu mevsimlerin oluşumu, iklim ve hava hareketleri, D N A ve genetik kod ve kalıtım ile ilgili. Yani bütün e, fen konularını bir tanesine toplamamışlar. Böyle birinci ünite, ikinci ünite diye ayırmışlar. Çok güzel olmuş bu. Ve bu da fen bilimleri ikinci adım kartları. Şöyle. Fen bilimleri yine. Bunların içini göstermiyorum çünkü birinci e, kitapla adım kartıyla aynı. Türkçe adım kartları, yine Türkçe adım kartları, Türkçe adım kartları. Yine matematik, bunun içini incelemeyeceğim. Diğerleriyle aynı. Matematik. Kolinin böyle aşağısında kitaplar var. Hemen bunları da çıkartalım. Üçlü tam kapsam deneme sınav seti var burada da.
Sayısal ve sözel olarak ikiye ayrılıyor. Bu da yine çok güzel, normal bir L G S denemesi gibi. Yani ikisi birlikte verilmemiş. Ve aynı zamanda sorular yeni nesil. L G S Kamp yıl sonu denemesi ikinci dönem ile ilgili. Ee, bu da birinci dönemi. Bunların ikisinin ayrı olması çok güzel olmuş. Ben böyle birinci dönemle ikinci dönemin ayrı olmasını çok seviyorum. Çünkü e, ara tatilde kendimizi bir e, sınava, denemeye sokmak istiyoruz. Ya da birinci deneme, birinci dönemden sadece soru çözmek istiyoruz. Böyle ayrı yapmaları çok güzel oluyor bence. Bunları da bir kenara alalım. Yalnız burası bayağı bir doldu. Şunları yere alacağım. Burada da ders ders olan denemeler var. İnkılap yirmili deneme. Burada Türkçe on ikili deneme var. Aynı zamanda kitaplarda böyle notlar kısmı da var. O konuyla ilgili e, yapamadığınız sorularda sonradan öğrendiğiniz şeyler olursa gelip buraya not edebilirsiniz. Bu da yine güzel bir özellik olmuş. Matematik on ikili deneme. Bu arada feni gösterdim ve fen on ikili deneme var bir de. Onu gösterdim mi bilmiyorum. İngilizce soru bankası. Şimdi de geldik soru bankalarına. Yani gerçekten bu koliyi alın, L G S boyunca kullanırsınız. İçinde yok yok diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Din kültürü soru bankası, İnkılap soru bankası, matematik soru bankası. Yine sorular çok güzele benziyor. O site ile bu koli birbirini tamamlıyor. Ee, ilk önce oradaki şeyleri yapıyorsunuz. Konu anlatımlarını falan yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buradan soru çözümünüzü yapıyorsunuz. Aynı zamanda bu e, kitaplardaki Q R kodu okutursanız o siteye yönlendiriyor sizi. Fen Bilimleri Soru Bankası ve kolimizin son kitabı, bakın artık bitti. Birazdan sayacağım kaç tane kitap çıktığını. Şu an burası çok dolu. Birazdan gösteririm. Buradan da son olarak Türkçe Soru Bankası çıktı. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi yedi tane kitap çıktı. Bakın yirmi yedi tane. Bu kolinin içinden yirmi yedi tane kitap çıktı. Ee, yani bayağı bir çıkıyor ve değer bence. Aynı zamanda bir de şöyle kartlar martlar çıktı L G S'ye hazırlık için. Kitapları bugün birlikte kullanacağız. İçine bakacağız. Sorular güzel diye düşünüyorum. Güzel gözüküyorlar ama kitaptan da sorular çözünce yine sizlere düşüncelerimi söyleyeceğim. E, Vitamin Yayınlarına gönderdiği bu güzel kitaplar için çok teşekkür ederim. Gerçekten ben çok beğendim. Sizlere de öneriyorum. Şimdi gelin o zaman bu Vitamin Yayınları'nın Fen Soru Bankası'ndan soru çözümü yapalım. Bakın böyle e, upuzun gözüküyorlar.
Testimi bitirdim. Şimdi bu kitap hakkında konuşalım. Bir tane test çözdüm. Zaten çok bir şey söyleyemem ama sorular gerçekten çok kaliteli. Ben sevdim. Size de dediğim gibi öneririm. Alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ee, yani kocaman bir set. Ee, bu arada siz de bu seti aldığınızda içindeki kitaplar tam olarak aynı şekilde geliyorlar. Videoyu burada kapatmaya karar verdim. E, çünkü videonun çok uzun olup da sizi sıkmasını istemiyorum. E, bu video genelde e, öneri videosu oldu diyebilirim. Hem size site önerdim hem de kitap önerdim. E, ders çalışma da yaptık ama dediğim gibi genelde böyle bir öneri oldu. Zaten siz de istiyordunuz. Bir önceki videomun e, birçok yorumu şuydu. Kitap önerisi yap, kitap önerileri yap, kullandığım kitaplar videosu çek. E, bunu çekmeyi düşünüyorum ayrı bir video olarak. Ama böyle videolar içinde size kitaplar da tanıtmayı seviyorum ve kullandığım kitapları sizlere de gösteriyorum. E, bu videoda da böyle vitamin yayınlarını tanıttım. Yine ayrı olarak kitap önerileri, kitaplarım videosu çekebilirim. Çünkü şu an zaten vitamin yayınlarından yirmi yedi tane kitap geldi. Bende de bir otuz kitap falan vardı. Yani şu an garanti elli kitabım falan var. Okuldakileri saymıyorum. Okulda da test kitaplarım var benim. Onları saymıyorum. Yani kesin elli kitabım var benim şu an. Eğer isterseniz çekerim ben. Ee, size önerdiğim kitapları gösteririm. He, bu arada elliden de fazla. Bu K R Akademi'nin poster notları falan da var. Yani bayağı fazla. Umarım güzel olmuştur. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım kanalımı sevmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenip e, yorum yazmayı unutmayın. Artık klasikleşmiş bir söz ama e, umarım en kısa zamanda on bin oluruz. Neyse, lafı daha uzatmadan e, videoyu kapatayım artık. Görüşürüz.